Kendi evimizdeki ikinci yarının ilk maçı, e, kendi evimizdeki karnemizin çok iyi olmaması bizi bu müsabaka öncesi de oldukça düşündürüyordu ama e, genelde klasik olarak söylenir. İyi hazırlandık. Rakip işte şöyle filan. Ama samimi konuşmak gerekirse Galatasaray'ı biraz e, yoğurduk yani bu hafta. Bir de şu var. Saha şartları ve hava şartları büyük takımlar için biraz konsantrasyon eksikliği yaratabilir. Bunun da bize bir avantajı oldu. Bunu da samimi olarak konuşmamız gerekiyor. Ama sahanın her tarafında maçı kazanmak isteyen bir ekip anlayışıyla oynadık. Yardımlaşmamız ve kompakt yapıyla alakalı e, sezon başından beri e, bir istatistiğimiz vardı. Takım boyu konusunda otuz sekiz metrelik bir mesafemiz vardı. Biz bunu mümkün olduğunca bu müsabakada da korumaya çalıştık. İstatistiklerimiz şu anda iyi gözüküyor. Verilerimiz gayet iyi fiziksel olarak. Bir de taktik olarak belki yardımlaşmayı ve aksiyon sahalarını iyi kullanmayı ekleyince bu müsabakadan galibiyetle ayrılmış olduk. Bizim adımıza yirmi iki puana şu an ulaşmak oldukça moral verici ve geleceğe daha güvenli bakıcı bir durum yarattı camiamız üzerinde. Bundan dolayı mutluyuz. Şimdi biliyorsunuz Vaslav geldi. Lucas da sakatlık tedavisi görüyor. Bu iki oyuncu katıldığı zaman savunmamızdaki e, bloktaki, orta bloktaki rekabet e, tabii yükselecek. Oradan bir gelir elde edeceğiz. Yani bir e, bizim yana, yararımıza olacak olan bir şey, durum çıkacak ortaya. E, bir tane oyuncumuz daha transfer edeceğiz. E, ve bunun sakatlığı bizim üçüncü bölgedeki rekabetimizi düşürdü. Ama bir oyuncu daha transferimiz var. Bu oyuncunun transferi üçüncü bölgedeki rekabeti hızlandıracak diye düşünüyorum. Laval'ın gelmesi de bize çok büyük katkı yapacak. Şu anda duru, durumumuz yani daha fazla oyuncuya ihtiyacımız gözükmüyor. Ama dediğiniz gibi savunmayla ilgili olan e, süreci tamamlamaya çalışacağız. O rekabeti yaratacağız.
Forvet yerli mi yabancı mı hocam?
Nasıl?
Bir forvet herhalde alınacak, o da yerli.
Yani ama şu anda yani yerli oyunculara e, e, ulaşmanız oldukça problemli ve çok zor. Mümkün olduğunca e, yani dışarıdaki pazardan olacak büyük ihtimalle.